Fazla sağlam bir insandan fazla benim gezmişliğim var. Şeyim var. Niye küsüyüm hayata dedim. Hayata küsme olmaz dedim. Allah Allah dedi, sen bu vaziyetteyken hayata küsmüyorsan bizler nasıl küselim dedi.
Yani işte aradığımız şey bu. Cevap bu yani. E, Gerçekten hayat
Cevap bu. Bir hakim ancak böyle bağlayabildi.
yani
Biz nasıl küselim hayata dedi.
e, yani
Sen küsmüyorsan dedi. Hele bir savcı vardı, o da bayan. Burada tabi biz hasar tespiti yaptığımız için tanışıyorduk. Onun da babasının da ayakları böyleymiş. Kesilmiş. Tren çiğnemiş, kesmişler. Allah Allah, kadın yakınlık gösteriyor. Bir baba gibi şefkat gösteriyor. Allah razı olsun. En sonunda dedi, ustam benim babam da dedi böyle özürlü. Sen küsmedin hayata dedi. Niye küsüyüm dedim. Ama benim babam kızıyor dedi. Benim selamımı söyle. Hiçbir zaman kızmasın. Küsmesin hayata. Deniz ise denizine gittim. Suda yüzme ise yüzdüm.
ma-
Ağaca çıkmaysa çıktım.
maşallah.
Dama çıkmaysa çıktım. Yani ne isterim ya? Sağlam adamdan kalan neyim var?
Ee, ama tabii küstüğünüz zaman bütün hayata küstüğünüzde bütün bunlardan kopuyorsun.
Evet.
Yani hayata insanlara söyleyeceğimiz şey hayattan küsmemek.
Küsmemek.
İşte hayat üniversitesi diploması dediğimiz şey bu. Eğer küstüğümüz zaman sınıfta kalıyoruz.
Muhakkak, muhakkak.
Teşekkür ederim Ali abi, sağ olasın. Halil Kart abi bin dokuz yüz kırk Sarayönü doğumlu.
Esası hüviyetim kırk bir.
kırk bir değil mi?
He, esası kırk bir de ben e, bu şöyle olur, böyle olur diye yazdırmamışlar. Bir sene sonra yazdırmışlar.
Ee, biraz ge-, geç olmuş diyorsun. Evet, Halil abinin çalışması devam ediyor. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi Sarayönü Halil Kart abinin, e, sanayideki, e, kaporta dükkanındayız.